Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kış aylarına özel bir tarif olan kerevizli mercimek çorbası tarifi vereceğim. Öncelikle patatesimi, bir, bir adet patates, bir adet e, havuç, bir tane kerevizimiz var, bir su bardağı da mercimeğimiz var. Şimdilik bunları hazırladım. E, patatesimin kabuklarını soydum. Havucumu da soydum. Şimdi bunları rendeliyorum. Patatesimi de rendeliyorum. Şimdi tenceremize alalım bunu. Şimdi kerevizimizi soyalım. Önce sapından ayırdım, görüyorsunuz. Bunu şimdi öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Hepsini kullanmayacağım çünkü kerevizin çok baskın bir tadı olduğu için çok fazla kullanmayacağım. Güzelce kabuğunu soyuyorum. Şimdi soymuş olduğum kerevizimi de rendeliyorum. Şimdi rendelemiş olduğum kerevizlerim de tencereye giriyor. Şimdi saplarından da biraz doğrayalım içine isterseniz. Çok güzel bir lezzet kattığını düşünüyorum. Siz arzuya göre doğramaya da bilirsiniz. Şu şekilde. Zaten pişeceği için bunlar çok önemli değil boyutları. Şu şekilde. Biraz da yaprak kısmından doğruyorum. Bunu da tenceremize alalım. Bunları şimdi ocakta soteleyeceğiz biraz. Çok az sıvı yağımı koyuyorum. Şimdi kaşın, kaşığın ucuyla az bir şey şeker attım. Yarım tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Ve rendelemiş olduğum sebzelerimi güzelce soteliyorum.
Bir e, çay kaşığı pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da karabiber atıyorum. Mercimeğini koyalım. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi suyunu ekliyorum. Şu şekilde. Biraz daha ekleyelim. Koyulaşacağı için içerisinde patatesimiz var çünkü. Patates kıvam verici çorbalarda. Şimdi ağzını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Çorbamız pişti. Görüyorsunuz. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi servisimizi yapalım. Ben çorbamız piştikten sonra blenderdan geçirdim. Siz öyle tane tane de bırakabilirsiniz arzuya göre. Şöyle tekrar kıvamını göstereyim. Afiyet olsun arkadaşlar.